Abi sen büyük araç yaparsan.
On mu bu? İkisi beraber mi bu? Ama değişik ya.
O şu an şeyde,
Evet, bu örnekte gördüğünüz gibi köklenmesini sağlıklı yapmış. Gayet güzel. Ve bunlar aynı zamanda pazarlanırken altındaki paletleriyle beraber de verildiği için
Çok şükür her şey yolunda.
bizim Konya'da hala salça yapma kültürü ve insanların kendisinin salça yapma. Bizim
on bin adet alım yapana yüzde on
Ben şimdi bir tane alacağım. On.
Sana toplamda kaç tane lazım?
Bu şey
O altmış tane o.
altmış tane yer domatesi.
Şu anda fide merkezimizin tamamı e, fide dolu. Hepsi yüzümüze gülüyor. Zaten Konya'nın havasında ve suyunda yerli hibrit tohumla üretildiği için inşallah buradan alan üreticilerimiz, kendi bahçelerine ekmek isteyen vatandaşlarımız, nihai tüketicilerimiz toprağa veya suya, havaya alıştırmak gibi bir derdi olmayacak. Bugün bizlerin yüzüne gülen fidelerimiz ekildiği zaman da inşallah çiftçilerimizin yüzünü güldürecek. Buradan tüm Konya faydalanacak. Buradan elde edilen ürünlerle salçalar, biberler, farklı şeyler yapılacak ve Konya'nın o lezzetli yemek kültürüne, gastronomisine de hizmet edecek. Aslında zincirin ilk halkası diyebiliriz. altı yıl önce çıktığımız yolculukta geldiğimiz nokta çok güzel bir nokta. Ben e, gerçekten mutluyum ve gururluyum. İnşallah ileride ihtiyaca göre belki de kapasitesini büyüterek yine hem Meram'a hem de Konyalı hemşehrilerimize hizmet etmeyi devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta itibariyle şehrin farklı noktalarında nihai tüketiciler için yaptığımız e, kendimizin tohumuyla kendimiz fide üretip dört ayrı noktada fidelerimize ulaşabilirler. Ben tüm Konyalı ve Meramlı hemşehrilerimizi davet ediyorum. İnşallah yüzlerini güldürür, hayırlar, bereketler getirsin diyorum.